Niyetin kader üzerindeki etkisi. Niyet, insanın kaderle kurduğu en güçlü bağdır. Her niyet bir enerji üretir. Bu enerji evrende karşılık bulur. Kötü niyet karanlığı çeker. Saf niyet ise yolu açar, ışığı çağırır. Allah'ın ben kulumun zannı üzereyim buyruğu işte bu sırrı anlatır. İnsan neye inanırsa kader de ona yönelir. Bu yüzden kaderin kapısı niyetle açılır. Yaşananlar yazılmış mı, yaşadıklarımızın yazarı biz miyiz? Cevap ikisinin birleşiminde gizlidir. Kader insanın yaşam yoludur. Ama seçimler o yolun manzarasını değiştirir. İnsanın seçimi olmasaydı sorumluluk da olmazdı. Sorumluluk olmasaydı insan insan olmazdı. Kader bize ne olacağını değil, ne olabileceğimizi gösterir. Biz ise hangisi olacağımıza iradeyle karar veririz. Son söz. Kader bizi hapsetmek için değil, bizi yönlendirmek için vardır. Seçim ise bizi özgürleştirmek için.